Marmara Atasporları Federasyonu Ata Sporları Saati'ni sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, Ata Sporları Saati'ne hoş geldiniz. Her hafta dediğim gibi önceki programlarımızda da kendi alanında uzman konuklarımız oluyor. Bu hafta benim için gerçekten heyecanlı bir yayın olacak. Kendi alanında hem beğenerek izlediğim, en başından beri çok takdir ettiğim iki misafirim var. Okçular Vakfı Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü Yönetim Kurulu Üyesi, Spor Kulübü Baş Antrenörü Cüneyt Hocam, Cüneyt Öztan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tolga Bey.
İbrahim Bey, İbrahim Balaban, sizler de hoş geldiniz. Kemanger diyebilirim. Bayağı bir kimliğiniz var esasında. Baktığımda dizilerde keza aynı şekilde yer alıyorsunuz. Okçuluk sporu için sizin de çok büyük dereceleriniz var geleneksel sporda. Sizler de hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Cüneyt Hocam, okçuluk, geleneksel okçuluk, olimpik okçuluk nasıl bir sınıflandırma yapabiliriz? Mesela okçuluğu sizden rica etsem, müsaadenizle önce bir hocam da sohbet siz de her zaman arzu ettiğiniz zaman girebilirsiniz İbrahim Bey. O şeyi nasıl yapmak lazım? Geleneksel okçuluk mu, modern okçuluk mu, olimpik okçuluk mu?
Şimdi günümüzde spor okçuluğu olarak modern desek de biz onu Batı ekolü, Batı okçuluğu diye adlandırıyoruz.
Hı hı.
Avrupa şampiyonaları, dünya şampiyonaları, olimpiyatlar gibi tamamen modern malzemeler kullanarak, modern ekipmanlar kullanarak yapılan okçuluk türünü modern okçuluk diye adlandırıyoruz.
Modern okçuluk.
Bizim ihtisas alanımız olan geleneksel Türk okçuluğu da işte tamamen Türk geleneklerinde yer alan malzemeler, materyaller, atış stilleri, teknikler, antrenman programları, hatta ritüeller olarak geleneksel okçuluk olarak ana başlıkta ikiye ayırıyoruz.
Bizim buradaki malzemelerimiz. Olimpik okçuluk.
Aslında olimpiyatlarda alabileceğiniz en büyük, evet, Mete Gazoz'un hepimizi gururlandırdığı olimpiyatlarda yer alan altın madalya ülkemize kazandırdığı okçuluk.
Bizim en son Mete Gazoz'un derecesinde yaptığı, kullandığı, aynen, altın madalyamız. Şimdi ikinizin de oldukça rekorları var diyebilirim. 2017 Temmuz tarihleri yanlış biliyorsam Cüneyt Hocam sizden rica ediyorum.
Doğru.
505.1 metreyle limitsiz menzil kategorisi Kütahya.
Evet. Evet.
Bu sağ olsun Ali İhsan Bey'den de rica etmiştik. Hem yayımız da burada. Cumhuriyet döneminde 500 metrenin üzerinde atılan ilk ok.
Evet, doğru.
Biraz bunun hikayesini anlatır mısınız? Sizden rica etsem.
Şimdi 2013 yılında Okçular Vakfı'nda antrenörlüğe başladım.
Evet, onu da soracaktım, güzel.
Geleneksel Türk okçuluğu eğitimlerine işte 2014 yılında başladık.
2013.
İbrahim, okçuluğa 2004 yılında başladım.
Okçuluğa ne zaman başladınız hocam? 2000, geleneksel olarak mı yani? Yani ilk yayınınızda gelenekselle mi başladınız?
Yok, hayır. O zaman İstanbul'da, hatta Türkiye'de kısıtlı sayıda bu işi yapan kişi vardı. İmkan olmadı. Modern okçuluk olarak başladım.
Fakat zaman içerisinde Türk okçuluğuna olan ilgim dolayısıyla Okçular Vakfı'nda antrenörlük teklifini hiç düşünmeden kabul ettim. Çünkü Okçular Vakfı 1480 yılında sicil lisans defterine sahip, yani resmi bir kaydı olan dünyanın ilk spor kulübüdür.
Kurulan. İlk spor kulübü.
Bu da bu açıdan tarihi, kültürü manada çok önemli bir yere sahip olan bir kurum olduğundan hiç düşünmeden kabul ettim. 2014 yılında da
Antrenör 2014 2003'te okçuluğa başladınız. 2000 antrenörlük başlangıcı
antrenörlük başlangıcı 2010 farklı kulüplerde yapıyordum.
7 yıl sonra antrenörlüğe geçtiniz artık.
Evet, evet. 7 yıl sonra antrenörlüğe geçtim.
Var mı o sıralarda dereceler peki bu 2000?
O sıralarda olimpik okçulukta takım şampiyonasında üçüncülüğümüz oldu. İşte Okçular Vakfı'nda tarihi misyonuyla beraber geleneksel Türk okçuluğu eğitimlerini gönüllü olarak ben vermeye karar verdim. Yönetimimize ilettim. Onlar da memnuniyetle kabul ettiler. İşte İbrahim benim ilk öğrencilerimden, en eski öğrencilerimden bir tanesi.
Kaç yılıydı tanışıklık İbrahim?
2013.
2013'te başladınız.
2013. Evet.
Gelenekselle mi başlamıştın sen?
Geleneksel.
Bir herhalde şey gibi, hani ben de eski televizyoncuyum. Habercilikte böyle bir kanına giren insanı mesela bırakmaz, hep onu sürükler mesela. Mesela geleneksel okçuluk da herhalde öyle biraz da işliyor insan esasında. Yani onu devam ettiriyorsunuz, öğretmeye çalışıyorsunuz, öğrenciler yetiştiriyorsunuz. Kaç tane öğrenci yetiştirdiniz? Bunu mesela Şakir Hoca'ya da sormuştum, sağ olsun o da siz gelmeden önce de bugün mesela 2-3 gündür konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Şakir Hoca da çok heyecanlı. O da bizim burada Etnospor Deneyim Merkezi'nde hem sizin öğrencilerinizden.
Hı hı.
O da çok heyecanlı. İşte, ya İbrahim Bey geliyor, hocam geliyor diyor, çok heyecanlıyım diyor. Bugün keza geldiğinde de gördüm size olan sevgisini, saygısını. Böyle Şakir Hoca gibi kaç tane öğrenciniz var yetiştirdiniz?
Yani şimdi Şakir Hoca gibi dediğiniz zaman bir tane. Yani herkes kendine nevi şahsına münhasır.
Ya tabii ki nevi şahsına münhasırında Şakir Hoca'yı ayrı tutuyorum tabii ki.
Yani ben artık saymayı bıraktım herhalde. Çünkü sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde de birçok projeyle birlikte gerek oradan gelen kişilere, gerek yurt dışına biz giderek eğitimler verdik.
Yurt dışında da var mı eğitimler hocam?
Tabii, tabii. Hem kendimiz gittik, işte Özbekistan'a gittik, Endonezya'ya, Malezya, Singapur.
Vakıf olarak mı gidiyoruz siz yoksa yani vakfı temsilen mi yoksa yarışma?
Evet, evet. Okçular Vakfı'nı temsilen biz bir takım seyahatler düzenledik. Bu seyahatlerin sonucunda bazı ülkelerden özellikle geleneksel Türk okçuluğuna dair eğitim talepleri geldi. Hem onları vakfımızda ağırladık, onlara eğitim verdik.
Çok güzel.
Hem aynı şekilde yurt dışından talepler oldu. İşte en son pandeminin başlangıcından önce 2019 yılında
Hı hı.
Singapur, affedersiniz, Endonezya'ya gittik.
Endonezya'ya gittik.
Yaklaşık 15 gün orada Endonezyalı okçuluğa geleneksel Türk okçuluğu eğitimi verdik.
Yani böyle baktığınız zaman bu insanlar gerçekten
Bir marka olmuşuz esasında. Hem Okçular Vakfı hem de bizim geleneksel okçuluğumuz.
aslında evet, geleneksel Türk okçuluğumuz bir marka değerini taşımaya başladı.
Bu işte bir marka.
Aynı zamanda Yunus Emre Enstitüsü ile beraber yürüttüğümüz Kemankeş Projesi kapsamında sayısız ülkeye biz sporcu değil eğitmen yetiştirdik ve bu eğitmenler bu ülkelerde geleneksel Türk okçuluğunu yaygınlaştırmak için eğitimler veriyorlar.
Evet, o da konuşacağımız konularda doğru. Kemankeş'teki, yani Kemankeş projesi benim de notlarım vardı. Ekim 2017'de hayata geçiriliyor.
Evet.
Yunus Emre Enstitüsü ile beraber Türk okçuluğunu dünya sahnesinde sloganı.
Evet.
Bunun çıkışındaki amaç sporcular mı yetiştirmek, bu konuda sizin gibi antrenörler mi yetiştirmek yoksa tanıtmak mı? Yani Kemankeş projesinin çıkışındaki amaç neydi? Yani o ihtiyaç nasıl doğdu ve nasıl beraber karar verildi? Kimlerle?
Şimdi Kemankeş projesinin amacı geleneksel Türk okçuluğunu dünyaya tanıtmak. Evet, bunlardan bir tanesi. Fakat bizim tarihi ve kültürel bağlarımız olan coğrafyalarda tekrar oraya sportif manada tesir edebilmek adına büyüklerimizin desteğiyle uygulanan bizim o ülkelerdeki coğrafyadaki insanlarla münasebetimizi kültürel ilişkilerde ve bunun daha sonraki boyutları farklılaşıyor tabii, geliştirmek adına başlatılmış bir projeydi.
Peki bunda Okçular Vakfı var, Yunus Emre Enstitüsü var. Okçular Vakfı tarafında sizler vardınız. İbrahim Bey, sizler de var mıydınız projenin içinde? Yani Okçular Vakfı'nda mıydınız o dönem? Beraber mi? Ya fikir nasıl çıktı esasında? Ben onu merak ediyorum. Yani Kemankeş projesini yapalım. Çünkü biz gidiyoruz, geliyoruz, yurt dışında eğitimler veriyoruz. Bu projeyle mesela 32 ülke, yani gerçekten çok büyük bir proje. Baktım bizim Okçular Vakfı'nın sayfasında da 2300'e yakın kursiyer yetiştirilmiş.
Evet.
11 sergi bu proje kapsamında, 4 yarışma düzenlenmiş. İlk başta 2018'de 16 ülkeyle başlıyor. Sonra büyüyor. 2021'de 32 ülkeye çıkıyor esasında buna katılım.
Bu sene inşallah o projeye 7 ülke daha olacak ve o sayı 39'a çıkacak.
Aa, çok güzel. Tebrik ederim. Gerçekten yani bunlar büyük, önemli işler. Bir notum daha var mesela, ben bunu da girişte sizlerle de sohbet etmiştim. Fetih Kupaları, ben hakikaten Fetih Kupası'nı bu işin nirvanası gibi görüyorum. Yani ne dersin sizler de İbrahim Bey, siz ne dersiniz? Mesela siz Fetih Kupalarına katıldınız mı?
Katıldım. 3 Fetih Kupası yarışmasına katılma fırsatım oldu.
Çok güzel.
Daha öncekilerine katılamamıştım. Bir iş nedenleri, bir de askerlik araya girmişti.
Hı hı.
Sonra işte devamında bir de bu geçtiğimiz sene katılamadım.
Ha, dokuzuncusunda yoktunuz ki.
Evet, dizide yer alırken
Uyanış Büyük Selçuklu'daydınız değil mi o zaman?
oradaki yoğunluktan sebep katılamamıştım. Bunların sadece bir tanesinde başarım var. Diğer ikisinde yenilgimiz var.
Nasıldı hocam Fetih Kupaları size göre? Yani Fetih Kupa, ben Fetih Kupaları yani dediğim gibi gerçekten ya, hani Süper Lig üstünü görüyorsunuz yani Fetih Kupalarını ben öyle görüyorum. Çünkü biz de onları hepsini yayınladığımız için ya muhteşem bir ambiyans var orada. Yani bak, geçen senekinde mesela 52 ülke, 520 sporcu ve en üst düzeyde protokolde katılım sağlanıyor buna. Yani buna nasıl hazırlanıyor? Gerçekten muhteşem bir organizasyon.
Şimdi olaya geriye dönerek cevap vereyim. Okçular Vakfı'nın yeniden ihyası Cumhurbaşkanımızın o zaman Başbakanlığı talimatlarıyla yapıldıktan sonra açılışı Okçular Vakfı tekkesini okçulara tahsis eden Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethine istinaden o tarihte açılışı yapıldı ve açılışın bir yarışma organizasyonuyla yapılması planlandı.
Hı hı.
Ve dünyada eşi benzeri olmayan bir örneği şöyle söyleyelim.
Aynen.
Modern ve geleneksel okçuluk müsabakalarının bir arada yapıldığı tek okçuluk müsabakası. İlki 2013 yılında yapıldı ve uluslararası olarak yapıldı.
2013.
Bu yıl 10.sü düzenlenecek. 10. Fetih Kupası düzenlenecek. Biz bir okçuluk müsabakasından ziyade işte geleneksel manada ve modern manada birçok ülkeden sporcuların bir arada gelip kaynaştığı, kültür alışverişinde bulunduğu, nasıl ki olimpiyatlar modern okçuluğun dediğiniz az önce söylediğiniz gibi Tolga Bey nirvanasıysa, geleneksel manada da Türk dünya okçularında bir marka olmuş değer olarak Fetih Kupası'nı söyleyebiliriz.
Evet. Kesinlikle. Bir bunu hazırladığımız bir VTR vardı. Bir onu izleyelim.
Fetih Kupası okçuluk yarışmalarına Türkiye ile özellikle 30'dan fazla ülkeden gelerek iştirak eden 200 sporcumuza başarılar diliyorum. Ya Hak diyerek attıkları oklarıyla fetih ruhunu günümüze taşıyan okçularımıza özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yarışma bir spor müsabakası olmanın ötesinde çağlar açıp çağlar kapatan o büyük dönüm noktasının manasının nesilden nesile aktarıldığı bir kültür festivalidir.
Fetih Kupası en iyilerin buluştuğu bir kupa. Her ülkeye, her insana kucak açtığımız bir anlam bence Fetih Kupası.
Burada çok farklı insanlar da var, kültür de farklı ama burada çok mutluyum.
Musobaqa jarayoni judayam zo'r tashkillashtirilgan, judayam bir motivatsion darajada bir ruhlantiradi.
Tabii gönülümüz hepimizin arzu ediyor. İnşallah gelecek yıl binlerce, yüz binlerce insanımızla meydanlarda toplanıp İstanbul'un fetih coşkusunu hep birlikte yaşamak.
Çok teşekkür ediyorum Okçular Vakfı'na. Geleneksel okçuluğu Türkiye'de bu kadar destekledikleri için. Dünyanın dört bir yanından sporcuların gelmesine alışkınız. Türkiye'de de Fethin 568. yıl dönümü. Gönüllerin yeniden açılmasına, fethedilmesine ihtiyaç var. Bu gönüllerin fethi inşallah bir fetih milleti olan milletimize nasip olur.
Cumhurbaşkanlığına, Okçular Vakfı'na ve katkı sağlayan tüm sponsorlara teşekkür ediyorum.
Gerçekten yani çok büyük bir organizasyon, baktığımızda çok heybetli duruyor.
Evet.
Evet, dünyada
Orada da şeyi vurguladılar ya, hani dediniz okçular Fetih Kupası'nın önemi nedir?
Buyurun buyurun siz de. Neyi? Evet.
Dünyadaki en iyilerin toplandığı bir organizasyon.
Evet.
Tek cümlede özetlemek olursak.
Çok güzel bir cümlesi. Bunu sağlamak esasında ve sağlamanın ziyadesinde devamını getirmek çok önemli.
Evet.
kesinlikle biliyorsunuz son 2 senedir ülkemiz ciddi bir salgın, tüm dünya aynı şekilde.
Tüm dünya aynen.
Biz buna rağmen Sağlık Bakanlığı'ndan ve Cumhurbaşkanlığı'ndan aldığımız izinle 8. Fetih Kupası'nı salgının en yoğun olduğu dönemde tamamen salgın kurallarına riayet ederek il bazında da olsa gerçekleştirerek devamlılığını sağlamış olduk.
Sayın Necmettin Bilal Erdoğan gibi Sayın Cumhurbaşkanımız da gerçekten bu işe çok gönül veriyor ve olabildiğince kendisine ben takip ediyorum bu Fetih Kupalarında. Muhakkak her birine katılmaya çalışıyor ya da açılış konuşmasını kendisi de yapıyor. Yani o da bu esasında ceddimizden gelen bu şeyin devamında kendi himayelerini zaten bildiğim kadarıyla Cumhurbaşkanı himayelerinde gerçekleştiriyor ve bunun devamlılığı sağlanıyor.
Evet, evet, evet.
Gerçekten ben Okçular Vakfı'nı da tebrik etmek istiyorum. Hakikaten çok büyük bir iş ve çok büyük bir organizasyon. Biz etnospor fuarlarına geliyoruz, Okçular Vakfı'nın düzenlediği etkinliklere giriyoruz. Orayı gördüğünüzde, o ambiyansa girdiğinizde içindeyken ya bambaşka bir dünyada hissediyorsunuz kendinizi. Yani çok keyifli, çok güzel ve orada hani Disneyland'dan girersiniz ya İbrahim Bey, yani bir anda onun içinde buluyorsunuz kendinizi.
Evet.
Hindistanlı sporcular, Kazakistanlı sporcular, yani bir anda neredeyim diyorsunuz ve o ambiyansta sallanıyor. Gerçekten tebrik etmek lazım sizleri de.
Evet, teşekkür ederiz. Gerçekten bu başarının arkasında görünenden daha fazla insan gücü var, emek var. Ben buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki işte bu Okçular Vakfı'nı tekrar yeniden ihya eden Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Ve işte Fetih Kupası'ndan bahsettik. Burada değinmeden edemeyeceğim.
Buyurun.
Ayrıca Okçular Vakfı İşte Malazgirt'te biliyorsunuz Anadolu Fetih Kupası düzenliyor. Bu uluslararası olmasa da en azından bizim için ayrı bir önemi var. Türklerin Anadolu'ya girişi, Alparslan'ın Malazgirt Meydan Muharebesi'ne atfen düzenlenen Anadolu Fetih Kupası da ayrıca gerçekten o da ayrı bir muazzam organizasyon.
O hangi tarihte bu seneki takvim belli mi hocam?
O Ağustos.
Ağustos.
Ağustos, 26 Ağustos.
Onunla ilgili duyurular zaten bizim Okçular Vakfı sayfamızda.
Tabii, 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 tabii.
Orada hepsinde var. Katılım ve sağlamak isteyen bunların hepsine girebilir dediğiniz gibi. İbrahim Bey, sizin okçulukla tanışmanız nasıl oldu?
Benim okçulukla tanışmam Şişli Şişhane minibüs hattını kullanmamda oradaki avizeciler çarşısında çalışırken bu hattı kullanıyordum.
Hı hı.
Pano'da 2013 yılında böyle baktım, işte oradaki asıl meydan şeydi. Günümüzde bizim gördüğümüz hem bir tarafı böyle mezbelelik olmuş, bir tarafında da işte futbol sahası.
Mezbeleydi.
Şu an Okçular Vakfı'nın açık hava sahasının olduğu o bölge futbol sahasıydı.
Doğru.
Oranın ismi de Okspor'du. O kulübün ismi. Lisedeki sınıf arkadaşım orada oynadığı için oraya çok hakimim.
Hmm.
Baktım yıkılmış, kapatılmış etrafları böyle komple. Bir de o inşaatın şeyiyle ilgili bilgi panosu var. İndim baktım ne yazılıyor burada falan. Okçular Tekkesi, Okçular Vakfı, işte inşası falan. Dedim ki okçuluk bu yani biz hani hangi çağa geldik, okçuluk ne alaka falan bilmediğim için bu şekilde böyle ön yargıyla yaklaştım.
2013 ne zaman yıl?
2013.
2013.
Yani açılmadan
Hocam sizin antrenör olmaya başladığınız dönemde İbrahim Bey de oradan geçerken, evet, hikayeyi bölmeyeyim şimdi.
Evet, evet, evet.
sonrasında o akşam dayanamadım. Merakımdan internete girdim. İnternetten okçulukla ilgili bizim bağdaştıran, birleştiren konular, tarihi konular falan sabah ettim.
Hmm.
Yani biz aslında baktığımızda okçuluk bizim bugünlere kadar gelmemizde en büyük kullandığımız silah argümanı.
Doğru.
Tarihimizin her noktasında, her sayfasında işlenmiş, kullanılmış.
Kesinlikle.
Dedim ki burası dedim açılsın, kayıt yaptıracağım.
Ne kadar beklediniz yani, ne kadar bir süre sonra açıldı?
İşte 2012'nin o sonlarında bunları gördüm, o işte inşaatın falan. 2013'te de işte Mayıs ayında açılışı yapıldı Cüneyt hocamızın.
Mayıs mı? 2013 Mayıs değil mi?
Tabii.
Evet.
Fetih Kupası işte o Fetih'te
Doğru, başlangıç bir.
Başlangıç.
öyle bir organizasyonla, uluslararası bir organizasyonla tekrar faaliyetine başladı. Oradaki o rengi gördüm, ambiyansı, farklı insanlar, değişik böyle yaylar, ekipmanlar, gelenekseli var, moderni var, makaralısı var.
Hemen indim aşağıya, kayıt yaptırdım. Sonra dedim ki biraz da şimdi tarihten etkilendim. O tarafı beni aslında çok besledi. Cüneyt hocamızla tanıştım. Dedim ki hocam ben dedim geleneksel okçuluk yapmak istiyorum. Böyle bir hafta bize bir temel eğitim olarak klasik yay verildi.
Hı hı.
Onunla başladık. Hemen akabinde Cüneyt Hoca bir sınıf açtırmasına vesile oldu. Yani bu işin vakıfta da tekrardan böyle eğitim programlarının başlar hale getirilmesinde en büyük öncümüz bizim.
Ha, ne güzel.
Yani beni eğiten, bugünlere kadar getiren Allah razı olsun Cüneyt hocamızdır.
Çok güzel. Vallahi.
Biz yol açtık. Onlar arkamızdan geldiler. Bizleri de geçtiler. Zaten çırak ustayı geçmezse sanat ölürmüş. Sağ olsun bizim çıraklarımız bizi geçti. Sanatı yaşatacaklar inşallah.
Ne mutlu hocam size yani. Esasında yani sizin gibi kaç kişi oldu acaba? Mesela görüp gelen, oraya sınıfın açılmasını sağlayan, yani hiçbir şey yapılmadan dediğiniz gibi o insanların ecdadına olan merak, tarihi olan merak ve okçuluğa olan ilgi mesela. Belki sizin gibi kaç kişi orada indirip içeri girip o sınıfların açılmasına sebep olmuştur Cüneyt Hocam, değil mi?
Evet.
Evet, herkesin hayatında bir şekilde bir dokunuşu yer aldı Okçular Vakfı. Kimisi işte dizilerden gördü, kimisi tarihi programlardan gördü, kimisi yoldan geçerken minibüste tabelasını gördü geldi.
Evet.
Yani işte kader bir yerde tekrar bir şeyleri bir yerlere getiriyor.
Tam hikaye film gibi.
Türk okçuluğu dediğimiz okçuluğumuz, geleneksel Türk okçuluğumuz. Aslında Türk okçuluğuna geleneksel demeye gerek yok. Zaten bizim işte Türkistan'dan beri yapa geldiğimiz okçuluğumuz.
Zaten. Hı hı.
Uzun yıllar tarihimizde Dede Korkut zamanında da işte çeşitli sportif amaçla yapılmış olsa da gerçek manada işte bir yönetimi, idaresi, işte sporcuların kayıt altına alınması, bir antrenman programlanması, yapılması vesaire.
Onları soracaktım. Antrenman programı nasıl bizim vakıfta? Yani bir geldim. Bir antrenman programı belli oluyor mu yoksa bakıyor musunuz? Yani o nasıl başlıyor? Mesela şu an için gelip Okçular Vakfı'nın sporcusu olmak istiyorum. Yani dışarıdan gelen biri mesela bizim yayını izliyor şu an için. Yani evet ya, aynı nasıl İbrahim Balaban gibi mesela minibüsten indi.
Hı hı.
Ama bizim yayını izleyip de gelip sizin de ya hocam ben de öğrenciniz olmak istiyorum demek isteyenler olabilir mi? Onun bir prosedürü var mı? Bununla ilgili nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Oradaki işleyiş nasıl?
Şimdi okçuluk sporuna merak eden, heves eden, gönül vermiş kişiler vakfımıza gelip okçuluk hakkında bir ön bilgi alabilirler. İşte bir müzemiz var, müzemizi gezebilirler.
Muhteşem bir müzeniz var ya.
Okçuluk yapmak istemiyorlarsa dahi bu Fatih'in emaneti olan tarihi mekanı gezip bir havasını soluyup gidebilirler.
7 gün açık mıyız orada? Yani soruyorum direkt, 7 gün açık mı vakfımız?
Efendim? 7 gün açığız.
Güzel.
Mesai saatleri içerisinde 7 gün açığız. Herkesin ziyaretine açık. Kimseyi kapıdan çevirmiyoruz. 8-18 yaş arasında biz ücretsiz eğitim veriyoruz.
Danışmadan kayıt yaptırıyorlar.
Ne güzel.
Öncelikle bir temel eğitime tabi tutuluyorlar. Bu temel eğitimde her branşta olduğu gibi hocalar yetenekli sporcuları seçilerek Okçular Vakfı Geleneksel veya Modern Spor Kulübü'nün takımlarına dahil edebiliyorlar.
Kaç hoca var sizin gibi eğitmen hocamız var orada, Cüneyt Hocam?
Şimdi geleneksel birimde bizim 6 hocayla birlikte eğitimlerimizi veriyoruz.
Hı hı.
Tabii modern tarafı da saydığımız zaman yaklaşık bir 20'ye yakın antrenör kadromuz var. Gerçekten geniş bir kadromuz.
Sağlam bir kadromuz var.
Çünkü ihtiyaca binaen yeri geliyor yetişemiyoruz. Çünkü bizim 500'ün üzerinde kursiyerimiz var. 230-240 civarında lisanslı müsabık sporcumuz var.
Lisanslı sporcu.
Ve bunun haricinde ayrıca işte çeşitli sivil toplum kuruluşlarına, okullara vesaire eğitim faaliyetleri düzenliyoruz.
Oralara da gidiyorsunuz yani hem üniversitelerden hem şeylerden çağrılıyorsunuz.
Tabii oralara gidiyoruz, oraları davet ediyoruz, geliyorlar vakfımızı geziyorlar, müzeyi geziyorlar. İşte çay ikram ediyoruz, bisküvi ikram ediyoruz, çayımızı içiyorlar, oklarını atıyorlar.
Ne güzel.
Mutlu bir şekilde evlerine dönüyorlar. Devam etmek isteyenler gerek İstanbul'daysa vakfımızda veya diğer kulüplerle iletişime geçiyor veya Anadolu'dan gelmişse bu kişiler, bu ekipler bulunduğu illerde okçuluk eğitimi veren kulüpler varsa biz onlara iletişim kurmalarını sağlıyoruz ve Türkiye'de de yaygınlaşmasını sağlıyoruz.
Çok güzel.
Dünyada yaygınlaşmasını sağladığımız gibi.
Ata Sporları Saati devam edecek.